Merhaba arkadaşlar, C programlama eğitimimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda artık ufaktan bir program yazacağız. İlk videomuzu izlediyseniz Visual Studio iki bin onda sol tarafta daha önceden çalıştığımız projelerin isimlerinin yer aldığını söylemiştik. İlk videoda ilk program adlı bir proje açmıştık. Hemen ona tıklayalım ve buradan devam edelim. Dediğim gibi basit bir program yazacağız bu videoda. Ben hemen programı hızlıca yazayım. Daha sonra neler kullandık, neler kullanmak zorundayız, ne nedir, onun üstünde hep beraber konuşalım. Bu yazdığımız programı, programı çalıştırdığımız zaman bize merhaba dünya yazısını gösterecek. Şimdi neler kullandık? Çok fazla bir şey kullanmadık tabii ki de. Hemen onların ne olduğunu anlatayım. En başta kullandığımız include stdio h. Bu C programlama dilinde olmazsa olmazdır. Buna kütüphane denir. Şöyle bir örnek verelim. Siz türev ve integral bilmiyorsunuz. Kütüphaneye gittiniz. Kitaplardan gerekli bilgileri aldınız ve siz artık türev, türev integral biliyorsunuz. İşlemleri yapabilirsiniz. C programlamada da yazdığımız kodların kütüphanelere ihtiyacı vardır. Include yardımıyla kütüphane stdio kütüphanesi programa ekleniyor. Ne demek? E, açılımı ne peki bunun? Standart Input Output, yani standart giriş çıkış kütüphanesidir. Giriş çıkıştan anlayacağınız şu olsun. Ekrana yazı yazdırılır veya programı kullanan kişiden, programı yazan değil, kullanan kişiden harf alınır, sayı alınır. Hemen aşağı indiğimiz zaman main ana fonksiyonu var. Buna ilerleyen videolarda değineceğiz ama şunu bilin, main ana fonksiyondur. Programımız bu ana fonksiyon içinde çalışır. Main yazdıktan sonra aç kapı parantez yapılır. Daha sonra bir süslü parantez açılır. Gerekli olan kodlar yazılır. Süslü parantezle kodumuz kapatılır. Peki merhaba dünya yazacağını söyledik. Printf, print bildiğiniz üzere yazdırmaktır. Yanına bir f geliyor C programında. Printf yazıyoruz. Parantezimi, parantezimizi açıyoruz.
Tırnak, yazacağımız ifade ve tekrar tırnakla bitiriyorum. Bu iki tırnak arasında yazacağımız şeyler ekranda gözüküyor. Dikkat edin, tırnaklar gözükmeyecek. Tırnaklar arasında yazdığımız ifade ekranda gözükecek. Daha sonra parantezimizi kapatıyoruz. Noktalı virgülle buradaki kodun bittiğini belirtiyoruz. Noktalı virgül unutacağınız bir konu olacak büyük ihtimalle. Noktalı virgülü unutmuyoruz. Peki programımızı nasıl çalıştıracağız? Şu şekilde. Programımızı şu şekilde çalıştırıyoruz. C T R L artı F, yani C T R L F beş yazdığımız zaman aşağıda şu noktada, şimdi şöyle geçelim. Aşağıda programda bir hata olup olmadığını kontrol eder. Ben de hızlıca geçti orasını. Şunu söylemeyi unuttum. C'de siyah ekranda çalışıyoruz arkadaşlar. Yani basit bir programlama dili. Gördüğünüz üzere merhaba dünya yazdı. Ama şöyle bir sorun ortaya çıktı. Merhaba dünya yazdıktan sonra devam etmek için bir tuşa basınız yazısı karşımıza çıktı. Bu C M'de de çıkacak çalıştığımız sürece. Peki bu devam etmek için bir tuşa basın ifadesini nasıl aşağı alacağız? Hemen kapattım. Merhaba dünya yazdıktan sonra ters slash n ifadesini kullanmamız gerekiyor. Yine tırnakların içinde. Buna dikkat edin. Ters slash n. Bu özel bir ifade. Tekrar C T R L F beş yapalım. Gördüğünüz üzere aşağıda baktı bir hata var mı yok mu diye. Sıfır hata gördüğünüz üzere. Ve merhaba dünya yazdıktan sonra devam etmek için bir tuşa basını ifadesini aşağı aldı. Şunu belirtmek gerekiyor. Şuradaki ters slash bu C için özel bir ifadedir. Yani hemen şunu silelim hatta. Ters slash bunu koyalım. Bakalım program yazdıracak mı? F beşe bastık. Gördüğünüz üzere hatalı olduğu için diğer programı çalıştıramadı. Merhaba dünya yazısı kaldı. Hemen iki tane koyalım. C T R L F beş diyelim. Gördüğünüz üzere ters slash'ı yazdırabildik. Yani bu dersi al-, alıyorsunuz eğer hocanız da soracağı bir sorudur. Ters slash ifadesi özel bir ifadedir. O yüzden iki tane ters slash koyduğunuz zaman bir tanesini yazdıracak. Evet, bu videomuzda ekrana yazı yazdırdık. Merhaba dünya diyerek, bu da programlamada bir adettir, adet diyeyim. Merhaba dünya diyerek C'ye merhaba dedik. Tabii siz istediğiniz ifadeyle C'ye merhaba diyebilirsiniz. Bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere.